Kusura bakmasın, hakkını helal etsin. Hoş geldiniz yayınımıza. Hoş.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun.
Hayır, sağ olun, size de hayırlı cumalar.
Buyurun.
Allah cumanızı mübarek etsin.
Teşekkürler. Amin, amin.
Hayırlara vesile eylesin.
Amin.
Hocamın ellerinden öperim.
Amin efendim, sağ olun.
Hocam iki tane sorum olacaktı.
Evet.
Ee, bu biz eşim vefat etti, altı sene oldu.
Hı hı.
Dört seneden beri her sene eşime kurban kesiyoruz kurban bayramında. Biz kendimize de kesiyoruz, eşime de kesiyoruz.
Hı hı.
Şimdi de sağdan soldan diyorlar ki ölüye kurban kesilmez. Birinci sorun bu.
Tamam.
Ölüye kurban kesilmez, bir sefer kestiniz tamam diyorlar.
Tamam.
Ondan sonra ikinci sorum da ben sadece iki dua biliyorum. Ee, bir kul Allahu, bir de elhamdülillah. Bunun ikisiyle namaz kılıyorum. Ve sabah namazının güneş doğmadan peşinden bir günün kaza namazını kılıyorum. Bu doğru mu, yanlış mı? Hocamın bana bunu aydınlatmasını istiyorum.
Üç, üç soru oldu. Üç soru oldu şimdi.
Bir, birin, bir sorum daha, müsaade edin. Siz hakkınızı helal edin. Milletin hakkına girdim.
Estağfurullah.
Helal etsin millet hakkını. Ee, bir sorum da şu. Bizim eşimden emekli maaşı ya da hiçbir şey kalmadı. Ben e, kendim emekliyim. Ben kendim emekliyim. Çocuklarımla birlikte oturuyorum. İki tane çocuğum var. Çalışıyoruz. Onlar çalışıyor. Beraber oturuyorum. Ben şimdi kocama hayır yapıyorum. Benim param onların içine karıştığı için kocama hayır geçer mi? Ama çocuklarıma hep diyorum ki oğlum babamızın hayrına. Ben yapıyorum bunları hep babamızın hayrına, sizin emekleriniz. Bunları bana kocam, hocam eğer ayrıntılarını verirse çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin bütün izleyiciler.
Estağfurullah.
Size de çok selamlar hocam, ellerinizden öptüm.
Estağfurullah efendim.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Allah razı olsun.
Bütün Müslüman aleminin de cuması mübarek olsun.
Evet. Amin.
Allah Rabbim hayırlara vesile eylesin.
Amin.
Amin efendim.
Kurban olduğum Mevlam hayırlara vesile eylesin.
Ne güzel konuştu, ne güzel
Tamam hocam,
Tabii ya,
anlattı.
teşekkür ederim.
tabii ya.
Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı cumalarınız olsun.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok da hassas. Bakın hakka girdim diyor, uzattım diyor.
Ne kadar güzel, ne kadar ya.
Bekleyenlerden rica ediyorum haklarını helal etsinler diyor. Ne kadar güzel. Peki hocam üç dört soru sordu izleyicimiz. Hangisiyle başlamak istersiniz?
E bu mesela merhum eşi için kurban kesmesi, eğer vasiyet etti ise ve vasiyet edenin de parası var idi ise e, o zaman kurban kesmesi gerekir.
En son.
Hazreti Ali Efendimiz her sene kurban bayramında çift kurban kesiyor. Niye çift kurban kesiyorsunuz ya Ali diyorlar.
Bunlardan biri kendim için, biri de Peygamber aleyhisselam için. Peygamber aleyhisselam vasiyet etmişti, o yüzden kesiyorum diyor. Vasiyet etmişti Efendimiz.
Hazreti Ali Efendimiz'e vasiyet etmiş.
Öyle oluyor. Hazreti Ali Efendimiz'e vasiyet ediyor ve bir kurbanı kendisi için, bir kurbanı da Peygamberimiz için kesiyor. Şimdi beyefendinin eşi herhalde vasiyetinin olmadığını sanıyorum. Bir defa yapmış, hakikaten yeni kurbanlar kesmesine mahal yoktur. Böyle bir mecburiyet altında değildir.
Hanımefendi şey demişler hocam, ölüye kurban kesilmez, niye kesiyorsun demişler.
E, gücümüz yetiyorsa keseriz ama mecbur değiliz.
Değil.
Mecbur değil. Vasiyet ettiyse mecburuz, vasiyet etmediyse mecbur değiliz.
Tamam, bu birinci soruydu hocam.
Evet.
Ee, diğer sorusu iki sure biliyorum dedi. İhlas suresi, <clears throat> Fatiha suresi. Namazlarımı bunlarla kılıyorum dedi. Bir de e, sabah namazından sonra güneş doğmadan evvel bir günlük kaza namazı kılıyorum dedi.
Hanım kardeşimiz düzgün konuştu. Düzgün konuşabilen bu hanım kardeşimize yakışan şu ki, bakın Fatiha-i Şerif, İhlas-ı Şerif, bunlar yetmedi. Bir de mesela Kevser suresini bilmesi, bir de tahiyyat, tahiyyat, salli bari de bilirse pek iyi olur, namazlar yani öyle olur.
Pek iyi olur diyor hocam.
O yüzden bu, bu düzgün konuşmayı yapan hanımefendinin Kevser suresini öğrenmesi zor mu Allah aşkına? E, yani Ettehiyyatü'yü de öğrenmesi, öyle, ben de öyle öğrenir diye düşünüyorum.
Bence öğrenir hocam. Bence öğrenir. Çok da güzel konuşuyor.
Ha, öyle oluyor.
Belli ki hafızası da iyi.
Öyle oluyor. O halde salli bari'yi de öğrendi mi tamam.
Öğrenir bence.
Ee, sabah sabah namazının farzından sonra e, kaza namazı kılıyorum.
Kaza namazı.
Kılar ne zamana kadar? Güneş doğuncaya kadar. Güneş doğduktan sonra kırk beş dakika geçinceye kadar kazada, nafilede kılamaz.
Sabah namazından sonra Heh. güneş doğana kadar bir günlük kaza namazı kılabilir yani.
Bir günlük, beş günlük diyelim ki sabah namazını kıldı, daha güneşin doğmasına yirmi dakika var diyelim ki veya on beş dakika var.
Evet. Tamam. Tamam.
O süre içerisinde kaza kılabilir mi? Kılabilir.
Kılabilir.
Evet.
Ama güneş doğduktan sonra kırk beş dakika geçene kadar kılamıyor.
Yok, kılamaz.
Kaza namazı kılamıyor. Ee, son sorusu da emekliyim diyor. Benim param var, emekli gelirim var. E, çocuklarım çalışıyor, onların da paraları var. E, belli ki ortak hesap bunların hepsi. Bu ortak hesaptan diyor ki ben vefat eden eşime, işte vefa örneği, onun namına hayır hasenatta bulunuyorum diyor. Acaba diyor çocuklarımın hakkına giriyor muyum?
E, onların da muvaffakatını alırsa daha iyi olur. Çünkü, e, o, na, na, ne kadar güzel, işte sağlam aile, kutlu ailenin durumu.
Söylüyormuş zaten. Babanızın hayrını yapıyorum diyormuş.
Bu da bir vefa örneği.
Vefa örneği bir de.
Eyyü memre'etin matet ve zevcuha anha razın dahaletil cenne. Hangi kişi ki vefat ederken eşi kendinden razı, cennete girdi.
Ne güzel. Mevla ölmüşlerimize rahmet etsin diyelim. Bir video sorumuz var. Soruyu görelim.
Hayırlı günler, hayırlı sabahlar sayın hocam. Pazardan üç kilo barbunya aldım. Yarısı böyle çürük, çarık çıktı ya hocam. Kul hakkı, bu pazarcılar nasıl ödeyecek kul hakkını? Ya Rabbi, kul hakkından bahset hocam. Komşu hakkından bahset. Saat dokuzda fındık kırıyorlar. Allah gündüzü neye yaratmış ya? Gündüz kırın, gece yiyin. Ya sabah namazına biz erken kalkıyoruz ya namazımızı kılıyoruz, beyim işe gidiyor. Ya kul hakkı ya bu kul hakkı sayın hocam. Kul hakkından ve komşu hakkından bahsedin. Saygılarımla iyi günler hocam.
Teşekkür ediyoruz. Evet, pazardan aldığım barbunyanın yarısı bu şekilde çürük çıktı demiş. Onları da çekmiş, yollamış bize izleyicimiz. Lütfen kul hakkından bahsedin diyor izleyicimiz. Bir de komşularım gece, akşam fındık kırıyorlar. Yani sonuç itibariyle biz sabah e, erken kalkıyoruz. Gece de uyuyamıyoruz. Bu kul hakkı değil mi? Lütfen kul hakkından bahseder misiniz demiş, sitem etmiş izleyicimiz. Muhterem hocam, müsaade ederseniz bu sorunun cevabını, aynı zamanda son şifreyi reklamlardan sonra paylaşalım.
Tamam.
Kısa bir aramız var. Az sonra birlikteyiz.
Hayırlı günler, hayırlı sabahlar sayın hocam. Pazardan üç kilo barbunya aldım. Yarısı böyle çürük, çarık çıktı ya hocam. Kul hakkı, bu pazarcılar nasıl ödeyecek kul hakkını? Ya Rabbi, kul hakkından bahset hocam. Komşu hakkından bahset. Saat dokuzda fındık kırıyorlar. Allah gündüzü neye yaratmış ya? Gündüz kırın, gece yiyin. Ya sabah namazına biz erken kalkıyoruz ya namazımızı kılıyoruz, beyim işe gidiyor. Ya kul hakkı ya bu kul hakkı sayın hocam. Kul hakkından ve komşu hakkından bahsedin. Saygılarımla iyi günler hocam.
Teşekkür ediyoruz bu video için. Hocam sözü size bırakacağım ama bölmemek için son şifreyi paylaşayım müsaadenizle. Sonra devam edelim.
Tamam. Tamam.
Üçüncü ve son şifremiz ekrana gelecek. Üç hediyemiz var. Bu hediyeler için not aldıysanız son şifreyi de lütfen not alınız. Ekranda yine Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden birisi daha. El Aziz, Ya Allah Celle Celaluhu.
Mağlup edilmesi mümkün olmayan galip. Aziz ismi çok defa Hakim ismiyle geçer. Kötülük edenlere derhal ceza vermez anlamına. E bize düşen nedir? Kötü heveslerimize hakim olmalıyız.
Arzularımızı helal ve temiz yoldan temin etmeliyiz öyleyse. Rabbimiz hem azizdir hem hakimdir. Yani biz bir suç işledik, al başına yıldırım demiyor ya.
Demiyor.
Öyleyse biz de arzularımızı helal ve temiz yoldan. E biraz önce sual soran hanımefendinin sorusuna gelelim. Ee, diyor ki barbunya aldım. Yani bu bütün pazarcı esnafını e, siz böyle yapıyorsunuz demek değil. Ama böyle yapmak doğru değil. Bakın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.